Selamlar arkadaşlar. Şimdi ise support'tan oynayacağım abi. Brand alacağım. Bir Brand niye aldık? Abi az önce ne oynamıştık? Yani bir önceki videoda support bronzda sonra kalmıştık. Güzel peel jump falan basmıştık. Şimdi biraz da damage atalım abi. Damage atan support nasıl oynanıyor? Şimdi abi Brand'i bir tık biraz da önde oynamamız gerekiyor dürtmek için sürekli. Ama dikkat etmemiz gerekiyor çünkü yakalandığımız zaman direkt tek yiyen bir şampiyon. Yani Faker'da olsanız bu şampiyonu yakalanırsanız tek yiyor. Ama çok da vuruyor, tek atıyor. Yani riskli pick ama iyi oynarsanız kazandırabilir oyunu size. Şimdi nasıl oynayacağını göstereceğim. Brand'den biraz bahsedelim. Brand'in eğer W, E ya da R'sini atarsanız, bir kişiyi yakarsanız Q skill'i onu 1.5 saniye sersemletiyor. Pasifde eğer 3 skill'iniz değerse adama, yani 1, 2, 3 toplamda ateş 3 kere vurursa adama pasif patlıyor. Pasif de adamın canına göre vuruyor. Çok da fazla vuruyor. Haberiniz olsun yani. Tek atıyor direkt. Fiddle ne yapıyor? Yanlış mı? Şuradan ikisini birden şey yapsaydı keşke. Ben jungle'a ne çektim lan şeyde? Neyse Challenger'a doğru bir güzel şeyler çekeceğim ya. Şöyle Challenger'a doğru çıkalım ya. Bu yerler biraz sıkıcı geçiyor ya. Ama öğrenmeniz lazım yani. Adam <laughs> 800 maç atmış Silver'da usta. Adam yani öğrense atlayacak. Öğrenmiyor ki. Direkt başladım dürtmeye. Şöyle başlayalım. Uzaktan vurabildiğim için arkadaşlar bunu kullanmam gerekiyor. Bunu kullanıyorum sürekli, anladınız mı? Draven balta tuttuğu yere hemen. Aa, güzel. Şimdi kullandım bu sefer bu avantajı. Çok güzel. Ya, sesi biraz daha kısayım, çok ses geliyor. Yani ne yapacağız? Uzaktan oynamak için avantajımızı kullanacağız arkadaşlar. Anladınız mı? Sürekli dürtmeye çalışacağız. Skill'leri atacağız, rahatsız edeceğiz. Draven'a biraz vurmak lazım ya. İki oluyoruz aslında. Aman var ya çocuk çok çakalı ya. O kadar yağ gibi duruyor ki. Neyse vurdum bir tane. Güzel. Uf çok güzel ya. Draven'ı dürtersek oyun oynayamaz arkadaşlar. Sürekli dürteceğiz çocuğu. Güzel güzel güzel. Şuraya bir ward koyacağım şöyle ucuna. Şimdi Leona bizi atlarsa ölüyoruz. Ona dikkat etmemiz lazım. Leona atlarsa ölüyoruz. Draven'ın potu kullandırdık. Güzel. Güzel. Tamam, Leon'a atlayınca Draven'a doğru stun atıyorum. Draven'a koydum stun'ı. Geri çıkıyorum. Draven beni kesmek istiyor. Çime attım flash'ımı. Leona beni kesecek büyük ihtimalle. Tamam. Sıkıntı yok. Kesebilirse Word, kesemezse sıkıntı yok. İnşallah kesebilir ya. Güzel Fiddle kaçıyor. Güzel güzel. Vur baba. Şu dur şeyimizi alalım. Bot alacağım. Pot alacağım. Gideceğim. Flash'ını aldık çocuğun. Exhaust'unu aldık. Heal'ini aldık. Ne oldu? Word oldu. Niye? Draven 7 farm. 2 level geri düştü. Jhin'imiz kill aldı. Öne geçti. Şimdi Draven lane'e gelecek. Leona da base atacak. Yani Draven lane'de tek kalacak. Draven'ın üstünde oynayabilirim demek oluyor bu. Yani Leona beni tutunca Leona'yı vurmadım. Draven'a vurdum. Leona'yı vursaydım eğer Draven'ı kesemezdik ve ben direkt ölürdüm. Çünkü Draven bana tek atacak. Leona değil. O yüzden ne yapıyoruz abi? Hedefimiz her zaman Draven olacak.
Herife baksana lan, herif at gibi koşuyor. Bot almış mı? O da bot almış. İtmemiz lazım ya. Gel buraya, gel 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 gel. Güzel. O milyona vuracak. Ben size WQ açacağım kafasına. W atabilirdi Jhin ya. Ama manasını saklıyor. Sıkıntı yok. Güzel. 3'ler olmam lazım. 3'lerde şeyin pasifini patlatabileceğim. Şampiyon güçlü ama pasif patlatamıyorsunuz 3 olmadan arkadaşlar. 3 olmanız lazım. Tamam Tombi ne yapıyorsun ya? <laughs> Niye böyle ya? Tamam güzel, çok güzel. Şimdi şöyle bir ward atalım. Şu map çok hızlı kayıyor lan. 50. 52 yaptım. Güzel. Tamam güzel. Bekle bekle bekle. Kestik burayı, kestik. Burası win, gel. Evet win dediğim değilmiş win. Oğlum çok vurdu be. My bad, my bad. Kulenin range'indeymişim ya. Kötü oynadım burayı. Civanım. Ne yapabiliriz şu anda? Ya Draven'ı benim öyle bir yakalamam lazım ki Jhin'le ikimizin tek atması lazım Draven'a. Ama Leona çok gıcık abi. Leona yapıştığı zaman sülük gibi yapışıyor. Hiç kaçamıyoruz ya. En sevmediğim matchup. Leona. Ama şu an keseriz bence. Yani Draven'ı çok güzel yakalamam lazım benim ya. Leona'dan da E yememem lazım. Leona güzel oynuyor. Kaçırmıyor skill'leri. Temiz orası ya. Leona topta. 102 saniye kankam. Bak 102 saniye. Olsa atarım. Aa, Draven'da 150 gold var. Heal'i döndü çocuğun büyük ihtimalle. Bunda exhaust'u döndü. Ama şu farm, ya şu Draven'ı aslında biraz da öne doğru getirebilsek çok tatlı olacak ya. Jungle geliyor. Allah. Tamam, çok güzel. Kestik burayı ya bence. Vur baboş. Tamam, tertemiz. Güzel ama canım az benim. Öldüm mü? Öldü ki. Hadi be. Neyse Leon öldü. Güzel. Şunu da alsaydım iyiydi. Güzel güzel, sıkıntı yok. Bence başarılı burası. Gayet iyi bence. Şu an güzel gidiyoruz abi. Aslında adamlar flash yokken Fiddle bir buraya oynayabilir. F'leri yok. Fiddle buraya oynayabilir bence. Şey yapabiliriz. Ben bir can aldım artık çünkü çok tek atıyorlar ya. Çok sıkıntı. Aslında Draven'a EQ atsaymışım Draven artı Leon ölürmüş bence ya. Bu ne yapıyor lan? Ya Fiddle geri gitti lan. 6 level. Aa, gelmedi çocuk. Enteresan. Gelmedi çocuk. Gel abi. Gel Fiddle. Gel kankam, gel şuraya. Şuraya gel. Ejder'e başlayacağım. Mesela bota gelse daha bilmiyorum ya. Word olur gibiydi.
Abi yeter ya. Vallahi yeter, bıktım ya. Leon'dan kaçış yok ya. Güzel. Şunu kesin ya. Allah için ölsünler ya. Bunlar ne gıcıksınız siz abi. Bu neyin gıcıklığı ya? Sonunda ya. Güzel. <laughs> Arapati gibi açıldık bir anda acı. Da adamlar çok gıcık ya. İyi camp ya bebe bir de. Fiddle şu çimde bekleseydi bence kimse ölmez ya. Lee Sin nerede acaba? Lee Sin burada mısın acaba? Bakıyorum abi şu an. O ejderha yardım edeceğim. Bakıyorum, vision alıyorum. Belki Lee Sin bir şeyler kesiyordur ormanda diye. Görsel aldım. Bu arada yanlış bir hedefe W atarsanız daha fazla vurur. %30 mu? 25'ti galiba. 25 yani 25 fazla vuruyor. Güzel, maskem bitti. Ama maskeden önce botu almak bence daha iyi olur ya. Biraz daha hızlı koşalım abi. <laughs> Adamlardan kaçmak istiyorum. Lee Sin burada mı acaba? İnsan onu düşünüyor şu anda. Tamam, öldü. Gerek yok öyle şeyler kankam ya. Öyle şeyler gerek yok ama o yani Leona ne yapacak bakalım. Güzel. Güzel. Direkt tek yedi çocuk. Lee Sin en son vazgeçmiş. Artık bizim ormana girmeye başlamış. Kesebilir Fiddle'ı. Hadi Fiddle. Biraz yanlış oynadı. Fiddle aslında Lee Sin'i kesiyor ya. Q atsana arkaya kankam. Şimdi Q atması lazım buraya. Q yok mu lan? Manası yok ya. Onu alayım ben. Kuleye vur. Plate alalım abi. Tamam, direkt tek attık Draven'a ya. Bard'ın gücü. Dünyanın milyonu kaybetti bu arada. Brand ne saçma diyor. Öyle kankam, sen bana tek atarken ben sana saçma demiyorum Draven kardeşim. Ya Draven bana tek atıyor. Ben de ona tek atıyorum. Böyle bir şampiyon işte. Ama oyun uzayınca tabii yani çok rahat takım sırtlayan bir şampiyon. Bayağı rahat sırtlıyor. Buraya ölünce base atmamız lazım. Güzel güzel, gayet iyi. Tamam, al farmı gidelim. Tamam, güzel. Leon'a dikkat. Base atalım. Arkadaşlar bir de şu videoları beğenin be, canlı yediklerim ya. İzlemeler hep sabit gidiyor. Bir arttıralım bak. Support'ta Brand oynadım. İlginizi çekmiyor. İzlemiyorsunuz diye. Çok peeler sevmiyorsunuz. Farkındayım. Biraz damage atayım diye gittim. Brand aldım sizin için. Ama bir beğeni gelirse güzel olur. Videolar, izlemeler artar yani. Yani dünyanın iftirasını yedik anasını satayım ya. Oğlum ya bir tane yayıncı var, tamam mıdır? İsim vermeyeyim şimdi. Chat'inde şey yazıyorlardı. Apophis West'te plattan çıkamaz falan diye. O da West'te Elmas 1'de mi ne oynuyordu? Ben de o an Master mıydım? Elmas 1 miydim? Neydim? Karşıya geldim abi. 20 dakikada 220 farm yaptım böyle. Taşıdım oyunu. Sonra bana bok atan herkes sustu falan yani. Çok değişik insana iftira atıyor ama keşke desteği olsa ya atanların. Arkada bir destek olsa, kanıt olsa.
Apophis Elabus yapıyor. Apophis şunu yapıyor, bunu yapıyor. <laughs> Bitmiyor ya. Bitmiyor. Çok kıskanıyorlar. Çok kıskanıyorlar. Neden biliyor musunuz? Bakın. Eğer tek bir şampiyon oynasaydım, tek bir şampiyon, tek bir lane oynasaydım kimse ağzını açmazdı bana. Ama her lane'i oynadığım için herkesin zoruna gidiyor. Leona beni var ya çatır çatır keser. İşte tek lane ve tek şampiyon oynamak lazım arkadaşlar. Bu kötü oldu ama olsun ya. Vurdum mu lan? Tüh, vuramamışım. Güzel. Draven bendesin, gel buraya. Güzel. Bana niye döndü bu? Hem öl ya. Hem öl de. Kankacığım sen bir stun'ı ye. O fira gerek yok kankam öyle şeylere. Canlı yediğim. Gerek yok öyle şeylere bir tanecim. Gereksiz ya. De kesiyoruz zaten. Çok rahat win burası. Base atalım. Maskemiz bitti mi? 1600 diyor. Lan şu farmda alsam laf eder mi çocuk bana ya? Etmen değil mi lan kankam? Şu an taşıyorum bence ya. Alabiliriz. Yani şu an 6-3-3'üz. Bayağı da taşıyoruz. Yani bence sıkıntı olmaz yani. Şöyle de alırsam. Tamam güzel. Bir de plate alabilirsem. Aa list. Geleyim mi? Size bir şey soracağım. Acaba hangi YouTuber izleyip buraya aldım mid'e diyor. Mid'de oynanmıyor ki o şampiyon. <laughs> Hele Zed'e karşı hiç oynanmıyor ya. Bir de teleport hiç oynanmıyor. Exhaust alması lazım mid'de oynayacak Zed'e karşı. Assassin'lere karşı exhaust alın mid'de ya. Çünkü Assassin şampiyonlar bu suikastlar early game'de oyun başında kill almak zorundalar yani. Early game'de kill almazsa sadece farm alırsalar oyun sonuna doğru oyundan düşüyorlar. Aha o ne? Selamünaleyküm kankam. Hayatta kaldın mı kankam? İnandın mı? İnandın mı kankam? Aa o ne lan? Uf, burayı bayağı... Oy ne yaptık lan burada böyle? Fenaydı. Çok fenaydı. Güzel. Teklemez W'm büyük ihtimalle. Oha. Çok mu fedim lan? O kadar fed miyim? My bad, my bad. Teklemez de düşünüyordum. Öndekilere W atacağız o zaman. Bir şey olmaz, iki tane milyon attık ama Q at kankam, süpersin. Kuleyi alalım. Çok geç aldık ya kuleyi. Bir de tarayıcı alalım abi. Ben şimdi şu 4'teki wardlarımı kullanacağım. Hızlı hızlı. Şuraya ward 1. Şuraya ward. Girişler atıyorum fark ettiyseniz. Giriş ve çıkışlar atıyorum. Güzel. Çıkalım buradan. Şuradan Tristana'ya bir... O adama 3 skill'i havadayken attık. Güzel. Bu arada kitle kontrol yerseniz öncesinde skill atarsanız o skill atıyor, haberiniz olsun yani. Sadece tuşlara sürekli basmanız lazım. O an atıyor. Bunu da keselim. Çok fedim ya. Bayağı fedim yani. Vur babaş milyonlara. Birisini keselim.
Ne yapıyor ya? Kankam sen Faker falan mısın ya? Nasıl oynayışlar ya? <laughs> Ne yapıyorsun moruk? Faker misin sen ya? Bence gereksiz zorlanmaya gerek yok ya. Abi RW atıp belki burayı bitirebilirim bir anda yani. Yani o hareket Z biraz gereksiz miydi ya? Bence base atalım ya. 1750 gold'um var neredeyse. Item almak daha mantıklı şu anda base atıp. Rylai alacağız abi. Rylai'dan sonra da Morello falan alabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Herkes ne suç buluyor ya. Bu server niye böyle ya? Ona bok atıyor, ona bok atıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Herkes kötü oğlum ya. Ya bizim sonucumuz kötü biliyor musunuz? Neden? Çünkü bunlar yüzünden. Herkes ne bok atıyor abi. Adam öldü lan. Sekmeye öldü, sekmeye. Hepsi kaçtı. Vallahi bir kişi daha olsaymış hepsini kesiyormuş takımdan bir kişi olsaymış. Neyse anla ki kaçan kaçtı ya. Leon'a büyü direnci mi almış? <laughs> Çok iyi ya, hayat planı almış çocuk. Gel buraya gel gel. Ya kaçıyor. Yani bir E ataydım iyiydi ama bizim Jhin çok tırsıyor abi. Tırsma tırsma, dönecek o oraya zaten. Bu çok kötü oldu. Bomba combo yedik. Allah belanı versin. Sonunda Lee Sin <laughs> istediğini yaptı. Zed oraya bir kes bakalım aslan parçası. Güzel. Ölecek ama. Word mü bilmiyorum. Shutdown verecek. Word değil. Neyse oyunun bir yerinde de satmamız lazım zaten. Yoksa gece rahat uyuyamayız arkadaşlar. Oprah'yla. Güzel. Tarayıcı almadık hala ya. Neyse çok da gerek yok ya. Ward deyip çıkacağım direkt. Yone. Yone. Lan Yone de oynayamadık ha kaç gündür. Acayip oynuyorum var ya. Kafayı yersiniz yani. Faker görse der ya şey der, biz Yone oynamıyoruz kardeşim falan der ya. Öyle oluyorum. Yeni main'im Yone abi bu saatten sonra. Onu da bir ara çekeyim ya Yone'yi. Challenger'da oynarken çeksem aslında daha iyi olur. Mid'de imtor açsak çok erken mi değil. Dakika 19. Go abi. 5 bir tane. O Draven ne yapıyor orada? Bence burada ya. Aynen böyle bir. Aslan parçası sen bize insek atıyordun değil mi? Attım mı insek? Geldim kankam. Adam bize insek atıyor ya. Erkeğe bak sen ya. Kaybediyoruz. Herkes de bok atacak normal diyor. Koçum benim be. Fioram benim. Fiora da abi tam bir tank hunter ya. Ne kadar tank varsa çatır çatır kesiyor.
Dayanamadım. Şeytan dürttü. İşte bak yanından kaçıyor uçlar diyor. Nasıl sövüyorlar öyle değil ya. Oğlum Fiora ne yapıyorsun lan sen? Tamam aldım aldım. EQ spamledim. Güzel güzel. Paran var ya uf, deli, deli gibi kasıyorum ya. Milleti farmlıyorum abi. Rakip takımdaki oyuncuları farmlıyorum. İyisin gel lan. Çok easy oldu ya. Brand biraz güçlüymüş bence. Brand bir tık güçlü çıktı. Ya bu muhabbetler bu nasıl bir server lan bu? Bu böcek nereden geldi lan? Püf, böceğe bak. Uçmuyor. Uçsana lan erkek. İnsekledin mi kankacım? Bak insekledim şu anda. <laughs> Manyak ya. Çocuk sürekli bir insek deniyor bana ya. Manyak mıdır nedir acı? Öyle bir alsam size. Sonra şöyle Q alsam. Şöyle E alsam filan. Bam bam bam. Oy, çok güzel ya bıçak. Şimdi ne alacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Zhonya alabilirsiniz. Rakip takım eğer çok sizi kesiyorsa ya da Morello alabilirsiniz. Morello daha iyi olur. Can çalmanı engelleriz. Eğer rakip takım bizi kesiyorsa kesinlikle Zhonya. Zaten inanılmaz öndeyim ya şu anda. Bak adama vuruyor ama yok abi çok fedim. 14-4 oldum bir anda. Bir şuradan stunlayayım da şurayı. Kes baboş. Kes baboş hadi ya GGVP. Muhabbete bak ya. Nasıl kavga ediyorlar oğlum, bu ne? Ay ben de diyorum ki hep iyi oyuncular geliyor, kötü oyuncular gelmiyor diye bir anda gene başladılar. Senin ben bilmem neyin böyle takım mı olur? Sen nereden geldin? O nereden geldi? Niye bana vuruyorsunuz? Şu acayip acayip muhabbetler dönüyor ya. Üzücü ya. Server'ın yani düzelesi varsa da düzelmez ya. Oğlum bana Erebus yaptırıyor diyenler zaten server'ı bence kötü hale getiriyorlar ya. Koskoca Apophis'e Elebus yaptırıyor deyip oyunun anasını atıyorsunuz oğlum ya. Bakalım hasara 24 kalmış. Güzel hasar güzel ya. Fiddle pek vuramış ama normal. Fiddle zaten böyle çok devamlı hasar olan bir şampiyon değil. Anlık giren hasar çıkartıp sonra çıkan bir şampiyon. Çok kovalayabilen bir şampiyon değil. Brand güzel arkadaşlar support'ta ama dediğim gibi biraz agresif oynamanız lazım. Kill almanız lazım ki early game'de maçı taşıyabilirsiniz. Hani late game'e doğru bir ulti, bir QW oyun bitiriyor. Çok güçlü bir şampiyon. Eskiden çok oynardık. Brand Zyra yapardık bot lane'de. Brand Zyra metası vardı. Şu an pek oynanmıyor ama bu liglerden Silver'dan falan çıkmak için çok ideal bir şampiyon. Bir normal maçta 30-40 maç atıp böyle elinizi ısındırırsanız yani Leona, Thresh, Nautilus falan geldiği zaman çünkü karşınıza sizi yakalarsa kesebiliyor. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Oyun başı biz bir iki kere öldük, sonra hata yapmadık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu serinin devamı için beğenip yorum unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.